Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi dereye geldik köpeklerle. Ama inanın köpeklerin peşinde geziyorum. Yani dereye pislik atmışlar. Bakın burada herhalde hayvan leşi atmışlar. Oraya başka bir pislik atmışlar. Köpekler geliyor, bir şeyleri karıştırıp yiyor. Yani biz köpekler ferahlasın, temiz olsun, temizlensin diye geliyoruz ama yani insanların atmış oldukları pisliklerden dolayı içimizde rahat değil yani. Böyle başlarında bekliyorum. Yapacak bir şey yok. Gel buraya Escobar. Buraya gel. Escobar. Hadi gel oğlum. Hadi gel bak. Reyna. Hayır. Reyna. Reyna. Hayır. Hadi gel kızım. Hadi gel Escobar gel. Hadi gel. Çok balık var ya. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Al Reyna. Yukarıda hava çok nemli arkadaşlar. Çok aşırı yani bu, bu sene olan nem hiç daha ben böyle bir şey görmedim. Acayip derecede bunaltıcı. Hayvanlar da bunalıyor. Bakın e, köpeklerin boyunlarında, vücutlarında yaralar çıkıyor. Escobar'ı tut. Söyle bir şey yapmaz Escobar. Hayır oraya. Tuncay şuraya doğru yürüsene, köpeğe çekelim ya gel. Onlar şey gel Lady gel kızım ha. Boyaşıyor mu orası?
Benim buram
Şurası boyaşıyor mu?
güzel.
Burası, burası herhalde bir metre falan var.
Onu biraz ileride.
Toprak köpek getirdi bak.
Neresi? Gel. Ya Escobar. Escobar. Gel buraya. Bağlayacağım seni bak. Bağlayacağım seni Escobar. Gel Lady gel kızım. Aferin. Gel. Ee, çağır köpeği öyle git de çağır köpeği de. Gidiyor mu orası? Çağır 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 çağır. Aferin oğluma benim.
O giriyor, o şey yapıyor, evet. Aferin Reyna. Ya çağır çağır öyle peşine gelsin. Hadi Lady. Hadi gel kızım. Ee, ne?
Koyun falan var.
Ya çok pis kardeşim ya. Bunu nasıl yapıyorlar ki ya?
Ya ya biz burada burada sallanırdık biliyor musun?
Biliyorum ya. Ama yani düşersin ha. <laughs>
Şu var ya şu.
Telefon düşer cebinden ha Faik.
He bunu sağlam almıyor.
Gel buraya Escobar. Şşt. Ya bir pislik gidin bulun oradan. Gel. Reyna. Ya. Reyna. Gel buraya. Bak Lady'nin yanına gidin gel. Hadi gel. İyi kopmuyor ha.
Yok abi.
Yap bakayım. Reyna'ya da bağır bak. Reyna sana bakıyor. Hadi Reyna.
Reyna.
Hadi. Hadi Reyna. Ha, çağır onu çağır çağır. Nasıl bakıyor? Bir daha yap bakayım. Tam Tarzan ya. Hadi Esko.
Gel.
<laughs>
Şu ana şey buydu. Şu var ya.
He.
Buradan buradan sallanırdık. Burası göldü, bırakırdık temiz.
Ama burası taş doldu ya. Yap.
Ya bu bize azalmış.
Su çekildi ya. Bayağıdır yağmur yağmıyor. Su bayağı azaldı evet. Ha Escobar'ı bir batırıp çıkarsak var ya iyiydi ya.
Bunu alır kucağıma.
Lan git.
Escobar al.
Escobar at onu at. Escobar al. Escobar at at. Al Reyna'ya da göster. Reyna'ya da göster. Reyna al. Al Reyna al. Tam o boşluğa at onu boşluğa. Al oraya at oraya.
Al.
Al al bak.
Al. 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 Hadi oğlum. Al. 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 Buraya gelir mi? Oraya gelir. Hiç şey yapsam gelir mi?
Ha?
Kızdırsam gelir mi?
Nasıl? Kızdırsam mı?
He biraz yanaşır mı?
Ha yok öyle yana. Bunlar şey yapmaz insana ya.
He.
O şimdi girmemiş daha önce. Ya çağır onu çağır çağır.
Gel buraya gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel.
Lady.
Gel.
Lady ne arıyorsun orada Lady? Le Şşt, Lady. Ne yediğin o? Bak kemik öyle bir pis bir kemik parçası yani. Kemik de değil hatta. Şu atmış oldukları kurban leşimine onun parçası.
Gel.
Onları dereye atıyorlar.
Gel.
Hem dereyi pisletiyorlar. Ondan sonra köpekler tabii her şey olur.
Gel. Gel oğlum.
Herkes diyor ya dereye getir köpekleri, oraya getir. Ama olmuyor artık. Şşt, hayır. Bak bak işte hayır. Ya oğlum yemek yemişsiniz. Niye böyle pisliklere şey yapıyorsunuz ya? Hayır. Hayır.
Gel Escobar.
Gel.
Ha. Bağlayacağım onları ya.
Gel.
Yani insanın girdiği her yer pisleniyor ya.
Oğlum. Gel.
Yaylalara gitmek lazım. Uzak yerlere gitmek lazım ki.
Gel.
Bizim köyün deresi böyle yani. Halbuki çok güzel bir manzara. On numara bir yer ama işte insanlar burayı batırıyor yani. Cüneyt de olmasa buralar hepten leş olur zaten. Çocuk geliyor temizliyor. Buradaki hangi çöp çıkıyor buradan bir görseniz. E şimdi dereye anca boşluk bulabildik. İnsanlar gelmediği bir anı yakaladık ki. Ya bak ya! Ya Escobar şunlar şuna. Faik Faik gel buraya. Bak orada o pisliği yiyorlar ya. Bunları koyacağım arabaya ya. Getirdiğime bin pişman oldum ya. Ondan sonra her türlü hastalık olur bunda yani. Keşke getirmeseydik ya. Vallahi. He?
Hayvanlar serinledi lan.
Serinlediler de işte etraftaki pisliklerin yüzünden rahat bırakamıyorum onları şu an. Onlar da Escobar gel buraya. Gel buraya. Millet mangal yapıyor, çöpünü buraya atıyor. Ha, plastik o bak, mangalın plastikleri. Hadi, hadi Lady.
Yiyor çöpü.
He? E, yer tabii. Gel buraya Reyna. Bu konuda var ya Baron on numara ya. Hiçbir yerde bir şey yemiyor ya. Orada bak hemen bir şey mi buldu, ne yaptı? Selo'yla Tuncay da burada. Cenaze vardı arkadaşlar. Onlar da hem cenazeye hem de böyle bir köyde dolaşma olsun geldiler. Onlarla beraber geldik zaten. Köpekleri de getirdim. Cüneyt de sağ olsun mısır getirdi. Şimdi mısır pişirecek bize. Ama yani köpeklerle olmayınca zevk vermiyor ama şimdi etrafta böyle pislik bir şeyler olunca da rahat olamıyorum yani. Aklım hep köpeklerde. E buraya da getirip onları bağlamak olmaz ama şimdi bağlayacağım onları, yapacak bir şey yok.
Sev onları sev. Hani Reyna nerede? Reyna! Bak Reyna gel.
Leyla gel gel.
Gel kızım hadi. Bunları bağlayacağız ya.
Otur.
Cüneyt şuralara bir sürü pislikler atmışlar ya.
Abi yetişemiyorum.
Koyun pisliği biliyorum biliyorum.
Yetişemiyorum abi bak ha buraya siz gelmeden mırtıka yaptım.
Söyledim videoda.
Buraya süpürdüm.
Sen olmasan burayı zaten. Reyna!
Yemin edeyim sana
Reyna! Gel buraya. Bak o kediyi arıyor ya.
şeyden sonra Kurban Bayramı'ndan sonra insanlar geliyor, mangalını yapıyor, pisliğini.
Kedi vardı. Şuraya bir tabela yapsana, çöp atanın Allah belası.
Buraya tabela, şuraya tabela.
Yapsana ya.
İnek bağırsak, kuzu bağırsak, koyun derisi bile atıyorlar.
Gerçekten ayıp ya.
Ben
Hayvanları bırakamadım orada ya. Gidiyorlar yiyorlar hayvanlar.
ben burada daha bu sene yüzemedim biliyor musun? Onlardan dolayı. Normalde yüzecektim.
E tabi pislik akıyor buraya.
Atıyor da pislik. Bak uyarayım sana.
Ya şöyle güzel bir yerin kirletmeye ne hakkınız var ya?
Bak sabahtan geldim buraya mırtıka yaptım. Sen gelmeden şuraya süpürdüm, buraya süpürdüm.
Allah razı olsun, tertemiz yani, evet.
Bak şimdi biraz biraz daha oturabiliyorum.
Ama bu yapılmaz ya. Vallahi.
Adamı da uyardım kızaya bağ biliyor musun? Öyleleri de var ya.
Ya neyi kızay benim bura yerim amına.
Adam uyardım kızaya bağ. Böyle so şey edecek de beni sen diye kovacak da beni.
Şerefsizler ya. Kapatacaksın şuradan yolu molu burayı kapatacaksın.
İp yolu yapıp kapatsam ama orada girişten kapatsam ama kendim vallahi yapacağım onu ya.
Gerçekten öyle ya.
Tanıdığım insanlar, akraba, eş, öyle sıradan insanlar.
Şuraya tabela koyacaksın. Buraya çöp atanın Allah belasını.
Abi tabela yapacağım, adam onu şeyden vuracak o tabacağına tüfekle. Ha buraya ağaçları attılar. Ha oraya ağaçları atıyorlar. Görüyorsun bak ağaçları gibi gövdesi hep delik deşik olmuş.
Şerefsizler ya. Yazık ya. Yazık.
İnsanlar bilinçsiz abi ya. Ben gelmelerini istemiyorum bak inan bana yabancı insanlar buraya gelmelerini istemiyorum.
Lady gel, Lady gel. Düşersin Lady. Tam dibe gidiyor.
Çok mu seviyorsun yalama?
<laughs> Yalama çok seviyor.
Yolu da bilerek taramadım biliyor musun?
<laughs> He.
İnsanlar her araçtan gelmesin de buraya.
Aynen aynen.
Biraz tehlikeli olsun bilerek taramıyorum. Bak dört saat dört geliyor. Ben çayımı alıp çıkıyorum.
He.
Geri kalan araba girmesin buraya.
Girmesin aynen.
Giren de uğraşsın. O badana çeksin buraya.
Aynen.
İnşallah buradan aşağı giderler.
<laughs>
Duvarlara. Abi göle düşsünler dereye. Abi dereye düşsünler. Ha buraya da araba sokaylar buraya.
Haysiyetsizlik ya. Ben şurada gördüm, midem bulandı ya.
Benimle birden buladı ben gitmedim. Normalde atacağım ama. Alo dur.
Aha insan gördüm sanki ama atarsan oradan aşağı.
Skoka.
Kayaya yakın durun. Ha, birinin üstüne atlayayım da.
Adam oraya araba soktu ha buraya. Ha burada gezdiği araba ha orada yukarı çıkmaya çalışıyor.
Şaka yapıyorsun.
Yemin edeyim ha buraya araba soktu. Bak su götür sen diye. Adam soktu az daha abi yolu kapattı. La. Ben bu yolu çay almak için yapıyorum. Adam buradan yol vuruyor kendine. Dört saat araba offroad yapıyor.
Şurada.
He derenin içine geziyordu.
Ne diyorsun ya?
Abi ne kadar rahat insanlar var. Görmen lazım ya. Ben buraya gece on ikide kafa dinlemeye geldim ya.
Biz niye girmedik o zaman?
Sen nasıl giremedin?
<laughs>
Bak, bak ha, ha buraya gel, gel bak şimdi inanmaz.
Abi sıkıntılı da orası ya.
Az dur ha buradan yol bak. Ha bu yoldu.
He aa aa.
Bak ha bu görüyor musun? Biraz abi dikenleri koparsam otomobil. Senin araban girer ha.
He.
Araysan sokayım bunu oraya.
İstiyorsan gel sokalım onu.
Yok gerek
Kafalama değil,
Kafalama değil, ben geri
yok ya.
ben geri oraya abi.
geri indim oraya Araysan prof var burada,
Gerek.
Düşüneyim <laughs> arabaya çıkayım.
şoför var burada ya.
Şimdi ara, arabanın yedek lastiği bile yok amına.
Yok iki, ikinci araç var.
Yani a, biz arabayı aldığımız yer dedik ki yedek lastiği bana getireceksin dedi.
Anda abi de lastik var da.
Hala getirmedi yani.
Şeyde.
Abi şeydim var, Isuzu'nun var, orada su takarım.
Ha? Ha lastik işi oldum seni arayacağım ya.
Birebir aynı ya.
Geçen lastiğim patladı. Hemen baktım patlamış, hemen ofa indim. Yaptırdım onu. Yedek lastik yok ha.
He, aynı. Aynı.
Tuncay! Reyna'yı getirme, orada pislik var, onları yer gel. Ya orada pislik var, onu yiyecek orada ya. Gel Reyna. Şerefsiz onlarla hemen gidiyor.
Ama Reyna uyanık ama. Atlan atlan bak ya.
Hamdi abi teknen nerede?
He. Yok da işte hissetmesin. Öyle aldık onu da ben haberim. Ben ne bileyim. Reyna! Gel buraya. Bak Reyna. Reyna! Bağlayacağım. Reyna! Bak Reyna! Bak gel buraya. Buraya gel. Gel buraya Escobar. Nereye gidiyorsun?
Atlayayım ya.
Ha?
Ne gel?
Nereye? Atlama oğlum. Boş ver, gerek yok ya.
Ayaklama. Dün deneyecektim.
Ha?
Çamurunu atlaydım. Ayaklama atlayacağım ama mağaranın üstünde.
Oğlum bir şey olur amına.
Ne olacak bak. Kasko var, her şey var. Sigorta var.
E, atla o zaman tamam.
<laughs> Atlayayım abi.
Vid, vid, videoda atla bakalım.
Videoda atlayayım da.
Ha. Ha. Boğulmasın değil mi?
Boğulma video biliyoruz.
Ha?
Atlayayım lan ne olacak?
İyi tamam.
Kurtarırsın bende.
Ben mi? <laughs> Ben kendimi bile kurtaramam oraya atla.
Ha? Faik kurtarır. Faik atlayayım mı? Ha?
Ha.
Ha oradan atlayayım mı?
Tamam git oradan atla bakayım.
Ha.
Tam şuraya atla. Ortaya bir yere atla bak, dolu bir yere atlama. Ayaklama atla.
Ha o şey ayaklama.
Kafa üstü atlama, odun modun bir şey olur ha. Gel buraya Escobar. Ya düşeceksiniz aşağı ya. Escobar gel oğlum.
Şort var mı?
Gel otur.
Şorta gerek yok ya.
Ah.
Bana gerek yok zaten. Ben şort getirdim de kaskım sakat olmasa.
O ne güzel pantolonun var ha Cüneyt.
Abi bu isim iş pantolonu bak kestim burada koptu. Gizli oldum da.
He.
Kemal Sunal filmi gibi.
Gel. Aferin. Yaklaşma oraya. Bağlayacağım sizi dur. <laughs> Selo düşürürsen al Selo, dikkat et.
Yo yo.
<laughs>
Yo yo.
Ha. Niye ayakkabı özelliği?
Ne çekiyorsun lan?
Vay yılan var mı oraya?
Ha?
Yok ya.
Kobra kobra hem de yılan değil.
Bu yılan ya.
Faik dikkat et abi, köpek yanına dolaş.
Aman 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 aman. Gel gel gel.
<laughs> Escobar buraya gel.
Gel sen o tarafa.
Escobar gel buraya.
Evet, abi yakın almazsın ıslandıktan sonra.
<laughs> Aman baksana.
Yok hep, hep şey olacak. Yok. Şimdi iyi de.
<laughs>
Islandıktan sonra kötü olacak.
Yok o zaman çekmeyeceğim onu ya.
Heves ettiriyor ha. Benim de şortum var aslında.
Zaten güzel olur.
Cüneyt dereye şimdi atlamaya gidiyor. Sakın ha kayarsın, dikkat et. Escobar Cüneyt'i izliyor bak bak. Cüneyt az dur az dur, Escobar seni izliyor. Bağır Escobar'a. Oğlum öyle köpekleri sevdim, o da hemen geliyor da. <laughs>
Escobar gel gel.
Gel gel bu tarafa gel.
Evet Cüneyt atlıyor. <laughs> Bak Lady. Ay. Kim o kızım? Reyna'ya bak Reyna. Aferin kızıma. Aferin kızıma. <laughs> Cüneyt ikinci şey faciası olmasın. <laughs> Yok yok bir şey olmaz ya. Gel. Aferin kızıma gel buraya. Aferin benim kızıma gel bakayım. Aferin kızıma benim. Tamam.
Hayır hayır Escobar.
Escobar gel buraya. Ay, ay, onu al. Düşecek oradan aşağı. Geri zekalı. Gel Escobar hadi gel. Bir daha mı atlayacaksın? Buradan atlayabilir misin? Atla bakayım. He, oradan atla ha. Gel buraya. He oradan. Reyna hayır. He oradan. Şuradan niye atlamadın? Al uçtan.
Nerede yayın yapıyor?
Yayın yapmıyorum oğlum. Video çekiyorum.
Oğlum nasıl? Baba da. Ay baba.
Escobar. Escobar da diyor ki ne yapayım abi ben de atlasam. Kutu. Hadi hadi atla Kutu. Hadi oğlum. Atla çağır Esko'yu. Esko diyor ben. Hayır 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 orada atlama. Kayarsın hadi gel. Gel buraya. Hayır oğlum hayır hayır Esko. Kayarsın hadi oğlum. Hadi Esko. Oradan kayarsın hadi gel. Esko. Düşecek aşağı. Hayır. Aferin. Hayır gel hayır buraya gel. Oradan kayacaksın oğlum gel ya. Hadi gel Esko hadi gel. Gel buraya hadi oğlum gel oğlum. Cüneyt onu sev biraz Cüneyt.
Tamam gel gel.
He.
La bir şey yok gel gel. Gel.
Cüneyt onu av şeye bir getir de oraya bir soksana Rusya. E, çağır onu oraya. O bo boş gel oraya boş ver oraya. Ha oraya oraya oraya. Heh. Oraya bir getir onu. Cüneyt tam şey olmuş lan. Cüneyt yakın çekim yapmıyoruz abi. Gel Reyna gel buraya.
Cüneyt o şeyi getirin ha. Gel Reyna gel. Çağır Esko'yu ya çağır. Cüneyt suya gir oğlum sen ya. Cüneyt suya girsene lan. Suya gir amına. <laughs> Tövbe. Ha oraya otur oraya tamam. Esko'yu al oraya Esko'yu.
Gel gel.
Ha Reyna'yı da al he.
Reyna gel Reyna. Gel.
He?
Aa! Gel buraya. Al beni.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Gel bak.